Merhaba arkadaşlar. Bugün size CamStudio ile ilgili bir video çekme, yani uzun video çekme problemini anlatacağım. Kısa videolarda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Fakat uzun video çektiğinizde A V I formatında videonuzu kaydetmeye çalıştığınızda şimdi göstereceğim şu hata mesajını alıyorsunuz. Bunun çözümü şöyle. Options, Video Options. Bakın buradaki değerleri tek tek gireceksiniz. Şuradaki kodek görüyorsunuz. Intel I Y U V kodek. Quality yüz olacak. Tek tek giriyoruz. Set keyframes every iki yüz. Bakın yirmi beş, kırk girdik. Burada ince bir nokta var. Sizde şu auto adjust seçili halde gelecek. Bakın öyle olunca şuradaki şeyler, değerler pasif hale geldi. Herhangi bir değer giremezsiniz. O yüzden bu seçili halden kaldırıp buradaki değerleri değiştirdik. Peki şu var. Bakın şurada max frame rate'de bir frame minute yazıyor. Diyelim ki bu da iki veya daha değişik değerlerde. Onun için yine auto adjust'ı seçili hale getirdik. Burada değerimizi değiştirdik. Ama en son yine seçili halden dışarı çıkardık. Şimdi bu değerleri rahat yazabilmeniz için ekranda bir süre tutacağım. Evet, tutuyorum. Bakın. Bunu tutarken size bir şey anlatayım. Şimdi dikkat ettiyseniz e, bu video sunumunu sunarken zoom yapıyorum. Bu video programı ile ilgili. Bunun için Zoomit denilen ayrı program var. Onu kullanıyorum. Yalnız onun da şöyle bir özelliği var. Bakın tam burada Escape'e basıp Zoomit denilen programdan çıkacağım. Yanlış anlamayın. Bu video programından değil. Zoom yapan programdan çıkacağım. Yoksa demin gösterdiğim tam videoyu kaydederken aynı hatayı verecektir. Bakın şimdi umarım yeterli olmuştur. Escape'e bastım. Zoomit denilen programdan çıktım. Bakın onu da göstereyim. Bakın burada. Görüyor musunuz? Ondan çıktık. OK diyorum. Stop'a basıyorum ve işimiz bitti. İyi günler, iyi çalışmalar.